Merhabalar. Bugün Corlupasta Dünyası olarak karşınızdayız. Köri soslu tavuk yapacağız. Ee, ve bugünkü yapılacak olan kişi Göksel Deniz Başıdinç. Evet Göksel Bey, buyurun malzemeleri dinleyelim.
Merhabalar. altı yüz gram tavuk göğsü, bir diş sarımsak, bir buçuk çay kaşığı köri, köri, bir çay kaşığı kırmızı toz biber, bir çay kaşığı tuz, yarım çay bardağı da zeytinyağı. Şimdi tavuğumuzu alıyoruz. Tavuğumuzu aldıktan sonra ilk önce ortadan ikiye bölüyoruz. Ortadan ikiye böldükten sonra fileto yapıyoruz. Şu şekilde. Şunları temizleyelim. Şu şekilde ayıralım. Bu şekilde fileto yapıyoruz. Aynısını diğerine de yapalım.
Şimdi fileto yaptıktan sonra ne yapacaksınız?
Fileto yaptıktan sonra bunları uzun uzun keseceğiz. Uzun uzun kesmemizin sebebi de daha güzel tat almamız için.
Ha, başka türlü de kesebiliriz ama.
Tabii canım, kuşbaşı da kesebilirsiniz. E, o isteğe bağlı bir şey. Yani şuradaki saydığım malzemeleri isterseniz daha fazlalaştırabilirsiniz de.
Hmm.
Şimdi bu şekilde etimizi alalım. Size doğru gösterelim. Bu şekilde bu şekilde etlerimizi doğruyoruz. Bu şekilde doğruyoruz. Şöyle göstereyim size. Şu şekilde yapıyoruz bunları.
Bu tarafta gösterin.
Bu şekilde
Evet. Tamam.
yaptığımız zaman çok da güzel oluyor. Aynı bu şekilde bunları keseceğim ben. Kestikten sonra tekrardan görüşeceğiz.
Nasıl gidiyor Göksel Bey?
Doğramaya devam. Şimdi uzun uzun kestikten sonra ortalarından ikiye bölüyoruz.
Tamam.
Daha güzel oluyor bu şekilde.
Tercih meselesi diyorsunuz yani.
Yani tercih meselesi, herkes hani kendisi nasıl isterse o şekilde yapabilir. Hani mesela şöyle yaptığın zaman daha güzel oluyor.
Siz bunun yanında ne ikram etmeyi planlıyorsunuz?
Yanında bunun makarna olabilir, pilav olabilir. Yani onların yanında şey salata olabilir. Akdeniz salatası mesela.
Hmm.
Yani hafif bir salata.
Yani mesela gevurdağı gitmez bunun yanına.
Herhalde canım gitmez.
Tamam, şimdi bitirdiniz.
Şimdi son şeylerimizi de aldık. Şimdi bunu kaldıralım.
Tamam.
Şimdi etlerimizi aldık. Özellikle bir tarafa topladım. Özellikle bir tarafa topladım.
Hı hı.
Şimdi şimdi sarımsağımızı alalım.
Nasıl kesiyor? Güzel kesiyor arkadaşlar baba.
Küçük küçük mü olacak sarımsaklar?
Küçük küçük olacak.
Evde rendemiz vardı.
Rendeyle çok uğraşmaya değmez bence.
Göster Bey nasıl bir tavuk olacak?
Hmm.
Bize anlatır mısınız?
Bu köri soslu tavuk olacak kızım.
Hmm. Göksel Bey size.
Evet. Tavuklarımızın içine atıyoruz. Herkesin kendine göre değişik taktikleri var. Bizimki de şimdi ee, sarımsağımızı koyduk. Ondan sonra yağımızı koyuyoruz. Yarım çay bardağı zeytinyağı olacak.
Ne ya bu? Hmm.
Neden?
Yarım çay bardağı zeytinyağı. Dediğim gibi bir buçuk Çay kaşığı şu anda burada var zaten. Biz sadece yarısını kullanacağız. Yani bu yarısını bir gün sonra pişireceğimiz zaman yine kullanacağız. Bu yarısını şimdi kullanacağız marine etmek için.
Şimdi siz bunun içine ne kadar köri sosu attınız?
Yani bir buçuk çay bardağın şey bir buçuk çay kaşığının yarısını attım sadece.
Hmm. Tamam.
Yarısını da yarın kullanacağız. Burada da bir çay kaşığı kırmızı toz biber var. Onu da atıyoruz içine. Ve bir çay kaşığı tuz. Bunları da attık.
Tamam.
Şimdi bunları harmanlıyoruz. Güzelce. Yedirene kadar. Bütün içindeki malzemeler birbirine karışıncaya kadar yediriyoruz. Kapı, yani normalde e, ben bir gün bekletiyorum.
Ne kadar bekleyecek?
Hani yarım gün bekleten var, bir saat bekleten var. Herkesin tadına göre ama normalde bir gün beklettiğinizde bu et o harmanı içine çekiyor. O zaman daha güzel bir aroması oluyor. Yani aromasını güzel olmasını istiyorsanız bu şekilde yapmanızı şiddetle tavsiye ediyorum.
Yani etle malzemeler bütünleşiyor mu?
Aynen etle bütünleşiyor malzemeler ve tadı çok güzel oluyor. Ama dediğim gibi yarım günde bekletebilirsiniz ama etin kıvamı ona göre oluyor. Yani bu şekilde bekletirseniz daha güzel oluyor. Şimdi bizim kapaklı bir kabımız olduğu için biz kapağını bunu kapatıyoruz. Kapaklı kabınız olmasa bile siz streçle yapabilirsiniz bunu. Yani üstünü streçle kaplarsınız. Streçle kapladıktan sonra dolaba koyuyorsunuz. Bir gün boyunca dolapta kalıyor ve o kendi içindeki harmanlıyor ve güzelce kokusunu, tadını birbirine karıştırıyor.
Teşekkür ederiz. Evet, şimdi e, buzdolabında bir gün dinlenmiş tavuğumuz sotelenmişti Göksel Bey tarafından. Şimdi evet Göksel Bey, buyurun başlayın etiniz.
Ocağımızın altını yakalım.
Hı.
Ondan sonra etimizi güzelce ocağımızın üstüne koyalım.
Görüyorsunuz bir gün bekleyince et bu şekilde oluyor.
Ne şekilde?
Zeytinyağını çekmiş. İçine koyduğumuz ürünlerin hepsini içine çekmiş şekilde oluyor. Ve tadı mükemmel oluyor.
Tamam. Evet, şimdi ne yapacaksınız?
Şimdi pişireceğiz.
Pişireceksiniz onu. Tamam.
Şimdi etlerimizi pişirmeye başladık. Gördüğünüz gibi renkleri değişiyor. Ve içinde hiçbir şekilde yağ koymuyorsunuz. Dünden hazırladığımız sosun içindeki yağ tavuğun içindeki yağ ile birleşip güzel bir yağ şeyi oluyor zaten içinde. Şimdi bunları birazcık daha pişireceğim. Pişirdikten sonra içine krema koyacağız. Körisini ekleyeceğiz. Hepsi zaten burada mevcut hazır. Çok az bir malzeme daha eklediğimiz zaman bir beş on dakika içinde zaten yemek hazır olacak. Çok güzel karıştıracaksınız böyle. Tavuklar suyunu salacak. Suyunu saldığı gibi bir iki üç dakika sonra da kremasını vereceğiz. Kremasını verdiğimiz gibi yemeğe hazır olmuş olacak. Şu anda suyunu saldı zaten. Görüyorsunuz burada. Tavuk suyunu saldı. Biraz daha suyunu çektirdikten sonra olayı tamamlamış olacağız. Şimdi kremamızı ekliyoruz. Ben iki tane krema kullanacağım. Çünkü bu yemek altı kişilik. altı kişilik olduğu için iki tane krema kullanmanız gerekiyor. Ve dünden kalan körimizi onu da ekliyoruz. Şimdi güzelce karıştırıyoruz.
Başka bir işlem yapılacak mı şu anda?
Şu anda sadece karıştıracağız. Pişmesini bekleyeceğiz. O zaten köri birbirinin üstüne yapışacak.
Bu şekilde
Ne kadar bekleyecek?
bu şekilde bir on dakika falan, beş dakika, yani çok sürmeyecek. Zaten kaynamaya başladığı zaman bu şekilde kaynayacak. Kaynadıktan sonra servisimize hazır edeceğiz.
Teşekkür ederiz.
Şimdi gördüğünüz gibi kremayı ekledik. Krema ekledikten sonra kaynamaya başladı. Şimdi makarnamızı ekleyeceğiz. Makarnamızı alalım. Makarnamızı yavaş yavaş ekleyelim. Makarnamızı da ekledik. Şimdi güzelce birbirlerine harmanlıyoruz. Makarnayı içine işlettiriyoruz. Bu şekilde harmanladıktan sonra şimdi artık şey, her şey hazır. Artık sunumumuza geçeceğiz. Sunumda görüşmek üzere. Evet. Yemeğimiz hazır. Herkese afiyet olsun. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayalım. İyi günler.